Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Soruşturmalar Terra Classic Hack ile bağlantılı altı milyar LUNC'yi ortaya çıkardı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken bir sonraki Luna haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Classic, LUNC, kayıp varlıklar, istismarla ilişkili beş farklı Terra Classic cüzdanında keşfedildi. Terraport hack'i ile ilgili soruşturmalar, açıktan yararlanmayla bağlantılı altı milyardan fazla Terra Classic, LUNC tespit etti. Varlıklar, beş farklı Terra Classic cüzdan adresinde keşfedildi. Saldırının ardından, başta R olmak üzere iyi niyetli birkaç Terra Classic topluluğu üyesi, çalınan varlıkları tespit etmek ve dondurmak için borsalarla işbirliği yaptı. R, bugün bir tweette beş adresi ifşa etti ve bunların çalınan Terraport fonlarını tutan cüzdanların bir parçası olduğunu belirtti. Ona göre, o ve soruşturmaya dahil olan borsalar, on beş milyar LUNC ve dokuz nokta dört milyon Terra Classicus, U S T C belirteçleri dahil olmak üzere çalınan tüm fonları keşfetti. R ayrıca bilgisayar korsanının fonları taşımak için bir anlık kripto borsası olan SimpleSwap'ten yararlandığını ortaya çıkardı. SimpleSwap ekibinin fonların tanımlanmasını ve dondurulmasını sağlamak için diğer borsalarla işbirliği içinde çalıştığını belirtti. Red'e göre soruşturmalar yatırımcıların Terraport'taki varlıklarını içeren neredeyse tüm cüzdanları ortaya çıkardı. Tüm fonların tanımlanıp dondurulmasını sağlamak için tüm uygun borsalarla iletişim kuracağına dair güvence verdi. Gate nokta i o, soruşturmalar devam ederken LUNC ve U S T C mevduatlarını geçici olarak devre dışı bırakmak için M E C Global'e katıldı. M E C'nin ayrıca platformunda bulunan hack ile bağlantılı milyonlarca LUNC ve yüz yirmi dört bin dolar değerindeki varlığı dondurduğunu hatırlayın. Terraport hack'inin gizemini ortaya çıkarma. Çalınan fonları dondurma ve kullanıcıların varlıklarını kurtarma çabalarının ortasında R, Terraport hack'inin gizemini çözmek için de bir soruşturma başlattı. Bu soruşturmanın bir parçası olarak, Terracvita'dan kendisinin ve diğer kişilerin açıktan yararlanmanın nedenini belirlemesini sağlamak için Terraport kodunu yayınlamasını talep etti. Ayrıca Red'ün Terraport kodu içinde hack'i gerçekleştiren üç cüzdan bulduğunu açıkladı. Bu, soruları gündeme getiren bir bulgu. Keşfin şifreli bir bölümde bulunduğunu ve saldırıya neyin yol açtığını bilmek için hala kaynak koduna ihtiyacı olduğunu belirtti. Ancak Terracvita, saldırıyı içeriden birinin gerçekleştirmediğini iddia ediyor. Geliştirme grubu, soruşturmalar için gerekli bilgileri sağlamak için Binance ve diğer borsalarla yakın temas halinde olduklarını resmi topluluk Telegram grubunda açıkladı.
Bu arada Terraport Finans platformu geçici olarak askıya alındı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.